Bu aptal adam patronunun suçunu üstlenmiş ve tam 25 yıl hapis yatmıştır. Serbest kaldığında patronunun ona büyük bir karşılama yapacağını sanar. Ancak ofise gittiğinde adam şok olur. Çünkü onun çetedeki yerine patronun oğlu geçmiştir. Adam patron için 25 yıl hapis yattıktan sonra bunun için bir karşılık beklediğini söyler. Ancak patron ve çete yönetimi onu Elsa adında ıssız bir adaya göndermeyi planladıklarını söylerler. Adam ödediği büyük bedellerden ötürü ciddi hayal kırıklığı yaşar. Hapse girdiği gün karısı onunla boşanmıştır. Adam kızıyla küstür ve tam 18 yıldır konuşmamıştır. Ciddi bir sinir krizi geçirir ve patronu ile çete yönetimine isyan eder. Bu sırada çetedeki biri ona laf atar. Bunu duyan adam ona tokat atar ve gerekli dersi verir. Patron ve çete yönetimi artık nankörleştiği için onlarla çalışmanın bir anlamı yoktur. Tam 75 yaşında olan adam kendi mafya imparatorluğunu kurmaya karar verir. Adam hemen binadan çıkar ve bir taksiye biner. Onu bir çete liderine benzeten şoför adamın tarzının oldukça şık olduğunu söyler. Adam şoförün suç işlerini sevdiğini anlayınca onu çok sever. Biraz sonra bir esrar dükkanının önünde iner. Hemen içeri girer ve göbekli güvenlik görevlisini görür. İçeride herhangi bir kamera yoktur. Kasiyerse zayıf ve çelimsiz bir insandır. Adam buranın rahatlıkla soyulabilecek bir yer olduğunu anlar. Kasiyere dükkan sahibini çağırmasını söyler. Ancak kasiyer bunu yapmaz. Güvenlik adamın yanına gelerek ondan dışarı çıkmasını ister. Adam hemen dışarı çıkar ve şoförün termosunu alarak güvenliğin kafasına geçirir. Çok geçmeden dükkan sahibi gelir ve dükkanın soyulduğunu sanar. Ancak adam muhasebe defterini görmek istediğini söyler. Adam dükkanın karının beklediğinden yüksek olduğunu görünce şaşırır. Dükkan sahibi tüm paranın bankada olduğunu söyler. Ancak adam onun yalan attığını bilir ve dükkan sahibine zorla kasayı açtırır. İçinde tam 5 milyon dolar vardır. Adam paranın sadece küçük bir kısmını alır ve her hafta %20'sini alacağını söyler. Bunun karşılığında dükkanı korumaya alacağını belirtir. Ardından adam dışarı çıkar ve şoföre bir miktar para vererek hem onu hem de arabasını satın alır. Şoför çok mutlu olur ve çete lideriyle çalışmaya başlar. Ama daha ilk görevinde tüm işleri yüzüne gözüne bulaştırır.